Hoş geldiniz sevgili Başaklar. Şimdi sizlerle zamandan bağımsız ilişkilerinizle ilgili bir okuma yapacağız. Dilediğiniz her zaman bu okumaya ne zaman önünüze düşerse, ne zaman dikkatinizi çekerse, ne zaman içinizden gelirse dönebilirsiniz. Güneş Başaklar, Ay Başaklar, yükselen Başaklar yahut Başak Burcu'nda Venüs'ünüz, Mars'ınız ya da aklınıza takılan ilişkiyle ilgili evinizdeki burç Başaksa şayet yine bu okumaya dilediğiniz zaman dönüş yapabilirsiniz. Örneğin 7. eviniz Başaksa, yani yükseleniniz Balıksa yahut işte 5. eviniz Başak olabilir. Her nasılsa biliyorsanız şayet. Yahut bu okuma ne zaman dikkatinizi çekerse dediğim gibi. Şimdi her şeyden önce yorumlarınız, beğenileriniz, paylaşımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi birlikte soralım sevgili Başaklara ulaşması gereken mesaj nedir? Kartlarımız sevgili Başakların ilişkileriyle ilgili, her tür insan ilişkileriyle ilgili ne ulaştırmak istiyor? İlk gelen kartımız Azize, ikincisi Kılıç Altılısı. Bir tane daha gösterge kart rica edeceğim bu destemden. Sevgili Başaklar için. Oo, para dokuzlusu. Şimdi okumamızın arketip bağlantısı için yine ay kartlarımdan. Evet. Balzamik ay iyileşme zamanı, şifalanma zamanı diyor kartımız sevgili Başaklar. Çok yakın enerjiler kendini göstermeye başlıyor. Bakalım diğer kartlarım bana ne gösterecek? Sevgili Başakların ilişkileriyle ilgili onlara ulaşacak mesajlar nelerdir? Asa onlusu, kupa beşlisi. Oo, Başaklar. Gidişlerdesiniz Başaklar, gidişlerde. Asa kraliçesi. Fakat alt sıra şu anda düğün bayram. Bakalım. <laughs> Kaçırdım o kartı. Şu. Asılmış adam. Elimde iki kart oluştu şu anda. Kupa altılısı ve asa bey. Oo, asa beşlisi ve kupa altılısı. Bakalım. Şimdi bir tane de genel olarak bu enerjiniz, yani bu ilişkilerle ilgili okumanızın sizin yolculuğunuzdaki, hayatınızdaki yeri için. Oh, evet. Sadece evet deyin diyor. Evet kart. Son derece olumlu. Bana bir saniye verin. Şu kartlarınızı bir derleyeyim, toplayayım. Hemen geliyorum.
Evet sevgili Başaklar. Şimdi okumanıza iki yönlü olarak bakacağımı baştan sizlere söyleyeyim. Birincisi sizin ilişkilere, insan ilişkilere, insanlara yaklaşımınızla ilgili kartlarınızın aktardığı genel mesaj. Bir de bu okumaya geldiğiniz vakit aklınızda, niyetinizde hangi ilişkiniz, kimler varsa hayatınızdaki ona dair olan kartlarınızın mesajı, genellikle ikisi birbirini iyi kötü sağlayarak çıkıyor yani bu tür okumalarda. Şimdi <clears throat> sevgili Başaklar, sizin insanlara ve hayatınızdaki ilişkilere yaklaşımınızda genel tarzınızın daima doğru olanı yapmak, layığını görmek ve böyle daha vicdani, daha doğru, daha temiz olanı ortaya koymak ve bu şekilde ilişki kurmak olduğunu görüyorum. Kaldı ki Başak Burcu'nun doğasına son derece uygun bir yaklaşım gerçekten. Çünkü Başakların düzgün olmayan, böyle çapraşık, yanlış motivasyonlara dayalı, yanlış kazanımlara, yanlış karşılıklı çıkarlara ya da beklentilere dayalı ilişkilere karşı yaklaşımları daima yani olmasın daha iyi tarzındadır. Sizler genellikle daha temiz, net, belirli ve karşılıklı saygıyı, karşılıklı birbirine karşı vefayı dediğim gibi ve bu tarz böyle temiz duyguları odağa alan saygıyı mesela, ondan sonra işte karşılıklı özveriyi, karşılıklı dengeyi merkeze alan ilişkilere doğru daima yönelim içindesiniz. Ve sevgili Başaklar, kartlarınız bana sizin hayatınızdaki her çeşit ilişkiden vazgeçmeye, fedakarlıkta bulunmaya yahut o ilişkiden ayrılmaya, o ilişkiyi sonlandırmaya eğiliminizin oldukça yüksek olduğunu gösteriyor. Ne demek istiyorum? Yani mesela hala daha savaşılacak kısımlar varken, hala daha toparlanacak unsurlar varken, hala daha belki karşılıklı anlaşmalarla, belki karşılıklı bazı paylaşımlarla, belki dönem dönem işleyerek, bazen zor da olsa yerine oturacak dengeler hala daha söz konusuyken iki taraf için de sizin gitmeye, ortamdan, ilişkiden, iletişimden uzaklaşmaya çok daha eğilimli olduğunuzu, çok daha yatkın olduğunuzu görüyorum kartlarınızdan. Fakat şimdi gelelim sevgili Başaklar, bu aşağıdaki kartlarınız sizin aynı zamanda bu durumdan son derece hoşnut olduğunuzu ve ilişkilerinizdeki her türlü dengeyi karşınızdaki kişinin çoğu zaman göremediği şekilde yahut çevrenizdeki kişilerin göremediği şekillerde de değerlendirdiğinizi, bu çoklu bakış açınız nedeniyle, ekstra değerlendirmeleriniz nedeniyle Başkalarının göremediği yanlış dinamikleri daha kolay fark ettiğinizi, daha kolay ortaya koyduğunuzu ve bu sebepten hayatınızı ve hayatınızdaki insanları temizlemeye, arındırmaya ve ona göre yerlere yerleştirmeye çok daha yetkin olduğunuzu gösteriyor. Şimdi sevgili Başaklar, burada iki tane çok güzel, hakikaten çok güzel kartım var. Ve bu kartlarım Para Dokuzlusu ki yine benim şahsen çok sevdiğim kartlardan bir tanesidir. Bakın böyle kendi zenginliği içinde, kendi güzel bahçesi içinde bir hanım. Kolunda eğittiği şahini, arkasında müthiş bir bahçe, müthiş üzüm bağları görüyorsunuz. Arkada yine çok güzel bir varlık içinde bir şehir yahut belki bir kale ya da öyle bir yer. Arkasında çitleri, yani hayatının sınırlarını çekmiş, içinde kendi zenginliğinin tanımını koymuş, üstü başı son derece güzel. Bütün birikimi, kazanımları, emekleri, her şeyleri ve kartımızın en tatlış detayı, inşallah gösterebileceğim. Bir saniyenizi rica ediyorum. Şöyle. Ve dipteki salyangozumuz. <laughs> Sevgili Başaklar, hayatın dengeleri yerinde olduğunda, konforunuz yerinde olduğunda, kendi kendinize yetebildiğinizde ve hayatınızdaki her şey bir başkasına bağlı olmadığında ne kadar büyük konfor içinde, ne kadar rahat bir şekilde hayatınızı idare ettiğinizi, bundan da açıkçası pek çoğunuzun keyif aldığını görüyorum. Yani keşke hiç kimseye herhangi bir ihtiyaç duymasam, hiç kimseye böyle bir, nasıl diyeyim, herhangi bir gündemime birileri düşmese, kimse benim başımı ağrıtmasa da ben böyle sakin, rahat, mutlu, kendi kabuğumda, kendi kaynaklarımla, kendi hayatımı mutlu bir şekilde yaşasam. Zaten alt motivasyonunuz da bu. Bütün bu yukarıdaki bu net olalım, temiz olsun, düzgün olsun, karşımdaki kişinin içtenliğini bileyim, kendi içtenliğimi bileyim, karşılıklı dürüstlük, karşılıklı saygı gibi bu aradığınız, özellikle şu kısımda aradığınız özellikler sizin işte, yani bunun altındaki motivasyonunuz budur. Şimdi Asa Kraliçesi sizin gerektiğinde kullanabileceğiniz gücü gösteriyor bana. Yani biz Başakları normalde kolay etkilenen, kolay kaygıya kapılan, kolay tedirgin olan ve bazen çok hızlı tepki verebilen burçlar olarak düşünürüz her zaman için. Fakat Başak'ın özünde bu yoktur. Başak'ın özünde aslında belli, nasıl diyeyim, belli tepki alanlarını açtığınızda şöyle kabuk açar gibi düşünün. İçinden çıkan motivasyon da Başak Burcu'nda Bir tarafıyla her tür, yani birçok riske ve oyunculuğa ve yaramazlığa açık, gerçekten bu şekilde yani bir öz yattığını görürüz ve burada Asa Kraliçesi adeta sizin böyle kalbinizin içine ayna tutup burada kendini göstermiş. Gerçekten bazen tamamen yani duygularınızı kapatıp bazen de o duyguları tamamen böyle yakıta, kaynağa dönüştürerek harekete geçme, nasıl diyeyim, karar alma, eyleme geçme, böyle çok net, çok keskin, çok açık şekilde tarzınızı ortaya koyma gücünüz, potansiyeliniz, özünüz her zaman mümkün. Şimdi gelelim buradaki balzamik ay. Bakın iyileşme zamanı, çünkü belli ki bu okumaya geldiğinizde kafanızda sizi kırmış, üzmüş bazı ilişkileriniz olacak. Ve asılmış adam kartlarıma. Bu kartın devamını da birlikte söyleyeceğim. Az sonra şöyle göstereyim ilk etapta size. Sevgili Başaklar, yine bu yani okumanızın ikinci kısmına geçmeden önce şurayı bir bitireyim. Tekrar şimdi şu anda çünkü şey zorluyor beni kartlarınızdan. Okumanızın ikinci bölümü. Evet, siz dediğim gibi bu özle beraber bu şekilde hayatınızı arındırmaya, hayatınızı temizlemeye çok ciddi şekilde özen gösteriyorsunuz. Pekala. Değerlendirme kapasitenizden söz ettik. Şimdi burada asa beşlisi, kupa altılısı ve evet kartımız çok önemli. Şimdi birincisi, evet kartının burada size mesajının hayatınızda bir tık daha fazla açık alan yaratmaya davet edildiğinizi gösteriyor bana. Buradaki karta baktığımızda arka tarafta tamamen çorak, tamamen dağlık, taş ve kayalardan oluşan, hiç doğru düzgün yeşil bir bitkinin yetişmediği bir arazinin ön planında 3 tane kadının, bakın, birinin ilahi düzeyle bağlantıda, yani bakın güneş ya da ışık ya da taç çakra ne derseniz o kısımla bağlantıda ve diğer ikisinin de sağ taraflı ve sol taraflı olarak birer yıldızı, birer ışık topunu tuttuğunu görebiliriz. Kartınız evet diyor. Yani siz evet dediğinizde hayatınıza girecek kişileri zaten sizin ayıklama mekanizmanız yerindeyken diğer yandan bütün bu olayların içine su serpecek. Bu kartın mesajıyla su serpecek. İşleri daha dingin, daha yolunda, daha iyi hale sokabilecek, size belki yardımcı olabilecek kişilerin de girişine evet diyeceğinizi anlatan, bu perspektifi getiren bir kart burada bu kartımız. Şimdi asa beşlisi şu.
İnsanların iç çekişmelerini, hayatınızdaki çekişmeleri çok daha rahat gördüğünüzü ve çok daha kolay bunları açıkçası fark etmeniz nedeniyle ve bir parça da doğruyu ortaya koymak ve özünüzü ortaya koymak nedeniyle sanki bazen bu anlaşmazlığın, bu çatışmanın, bu böyle kargaşanın kaynağı da sanki sizmişsiniz gibi bir ortam oluştuğunu bana anlatıyor. Yani aslında siz ortamdaki bir yanlış yapılanmayı fark ediyorsunuz ve bunun doğru olmadığını ortaya koyuyorsunuz sağduyunuzla, aklınızla, zihninizle, yine bir kılıç kartım ve kendi, yani her türlü bakın asılmış adam da bana aynısını gösteriyor. Siz bunu zihninizle, içgörünüzle, sağduyunuzla ortaya koyuyorsunuz. Asa Kraliçesi bu tür konularda çünkü harekete geçmekte asla geri durmaz Başaklar. Bakmayın, öncü burç değillerdir, ateş burcu değillerdir. Fakat Başak burçlarının doğrunun yapılması ve doğru olanın ortaya konması ile ilgili çok güçlü içgüdüleri vardır. Bu asa beşlisi bana bunu gösteriyor sevgili Başaklar. Buradaki dizilimin içinde. Öyle söyleyeyim. Sanki huzursuzluğu çıkaran sizmişsiniz, keyifsiz olan, işte müşkül pesent olan, beğenemeyen, işgüzar sizmişsiniz izlenimi oluşuyor fakat arka sebebi budur ilişkilerinizde. Arka sebebi budur. Ondan sonra da işte millet bu iki kart birlikte şimdi değerlendireceğim. İki beşlim var çünkü kupa beşlisi, asa beşlisi. Ya işte biliyor musun işte Başak bana şunu şunu dedi. Tamam peki. İşte onun için ne bileyim işte şöyleymiş böyleymiş bilmem ne işte böyle ilerlemeyecekmişiz, şöyle yapmayacakmışız filan gibi. Oysa sevgili Başaklar, sizin buradaki katkınız tamamıyla yine dediğim gibi olayın özünü okumanıza dayalı ve yine bakın balzamik ayın enerjisiyle değerlendirmek isterim bu kartı. Çünkü sadece mesajına bakmıyorum ben bu kartların. Ay niye odaklanmadı? Heh. Balzamik ayın enerjisi şudur. Bir şey olur biter. Yahut sonun, yani iki farklı enerji söyleyeceğim. Birincisi balzamik ayın son kapanışını göstermesidir. Yani her şey olmuş bitmiş. Bütün enerji, bütün akış sonlanmış ve son derecesidir artık. Yani diyelim ki evi yaptınız, her şeyi bitirdiniz. En son artık tamamladınız, bitti, kontrolünüzü de yaptınız. Kapıyı çekip çıkarsınız ya. Kapıyı çekme anıdır balzamik ay. Bitmiştir artık. Yine akış enerjisi olarak balzamik ayda her zaman kadersel etkiyi çok görürüz. Yani o kişinin kısmeti, gidişatı, olayın rengi, olayın sonucu, koşulları, geleceği, bütün bunlar yine balzamik aylarda evrensel olarak kurgulanır. Çevredeki kişilerin etkisiyle kurgulanır. O olayın kendi başına artık iradesi kalmamıştır. Çünkü sonu gelmiştir. Kalmamıştır değişecek bir şeyi. Dolayısıyla bu saatten sonra dış etki yaşanır hale gelir. Kişilerin haritasında balzamik doğumlu kişilerde de mesela bu kadersel akışı çok görürüz. Eğer kısmetinde, kaderinde çok büyük yerlere gelmek, yükselmek varsa o kişi kendi karar vermeden, bazen kendisi istemeden böyle tıpkı bir kaydırağa konmuş gibi hop oraya çıkar. Aynı enerji burada kendini gösteriyor sevgili Başaklar. Yani sizin burada el koyduğunuz ve doğrusunu gösterdiğiniz olaylarda, yani aslında söylemeseniz ne kadar rahatsınız görüyorsunuz değil mi? Niye ağrısız başınıza dert alasınız ki? Her türlü ilişki için. Romantik de olur, arkadaş, dostluk, iş ilişkileri, aile, her şey. Niye başınıza dert alasınız ki? Değil mi? Fakat gel gelelim aslında siz olmuş bitmiş ve ortadaki bir şeyi söylediğiniz ve ortaya koyduğunuz için ve bunu tamamen bu enerjinin düzelmesi, doğrulması ve şifalanması adına yaptığınız için, bakın şifalanmaktan söz ediyor ve Başak Burcu zaten şifalanmakla çok bağlantılı bir burçtur. Bakmayın balıkların enerjisine şey yapılır. Hep böyle enerjiyle kapatmak, enerjiyle telafi etmek, işte enerjinin düzelmesi, akış vesaire serbest bırakarak yoluna girmesiyle söylenir. Fakat Başak'ın da düzeltme ve müdahale etme gücü kuvveti vardır ki bu yüzden şifa, tıp, işte her türlü şifa, yani şifa derken enerji şifası değil ama mesela ilaç yapanlar, eskideki mesela otacılar, şimdiki eczacılar, şimdiki kimyacılar gibi bunların Başak çatısı altında olmasının sebebi de budur sevgili Başaklar. Sizin güdünüzden, güdünüze yine atıf içindedir. Dolayısıyla gelelim şimdi yine sizin bu evet diyerek hayatınıza serptiğiniz su, çağırdığınız bereket üzerine ve yardımcılık üzerine. Çünkü bakın hayatınıza destekçilerinizin de girmesi lazım. Mesela siz odadaki fili söylediniz ya. Bir dakika ya, bu odada bir tane fil var arkadaş. Hepiniz görmeden yaşıyorsunuz peki. Sen huzursuzluk çıkardın. Hayır, çıkarmıyorum. Gözünü aç. Bak göreceksin, var işte. Dolayısıyla şimdi kupa altılısı, buradaki kart bir kere harika bir kart. Bakın. Çocukken başlayan bir dostluğun sonsuzluğunu bize anlatan, küçüklüğümüze, saflığımıza ve aynı zamanda da tarotta karmik ilişkilere, kadersel ilişkilere dikkat çeken, daha doğrusu böyle ruh temaslarına, ruh ailesine, bazen de ruh eşlerine nadiren dikkat çeken bir kart. Şimdi ilişki okumasındayız sevgili Başaklar.
Ve yine bu kartta da sizin evet diyerek yanınıza bu destekçilerin gelişini ve bu destekçilerin epey bir kısmının da sizin aslında ailenizden, yani ruh ailenizden, sizin çevrenizden, sizin mizacınızdan, sizinle aynı enerjide, aynı güçte insanlara kapılar açacağını gösteriyor bize. Kartlarınız size bunu tavsiye ediyor. Genel okumanız bu şekilde. Şimdi gelelim kafanızdaki ilişkiyle ilgili kısma ki epey bir kısmını birinci bölümde özetledim zaten. Sevgili Başaklar, aklınızda hangi ilişki yahut ilişki grubunuzla, paketinizle bu okumaya gelmişseniz, o ilişkide biraz önce bahsettiğim dinamiklerin ortaya çıktığını görüyorum. Bu ilişkiyle ilgili doğru bulmadığınız konuları sağaltmak ve düzeltmek üzere harekete geçtiğinizi ve sizin bu iradenize karşılık bazı taşların yerinden oynaması sonucu keyiflerin kaçtığını, bozulduğunu düşünüyorum. Fakat siz bu işe bambaşka taraflardan bakarak, belki bir kısmınız ilişkinin de doğasını değiştirerek, bu da mümkündür. Yani çok sıkı bir dostluğunuzu arkadaşlık seviyesine çekerek, iş ya da tam tersi iş partnerliğinizi gördüğünüz destek sonucu özel hayatınızdaki dostluğa da çevirerek ya da işte arkadaşlığınızı romantik ilişkiye, romantik ilişkideki kişiyi bir tık daha arkadaş çevresine vesaire gibi oynayarak bazen değişime gittiğinizi, ayrılma ve nasıl diyeyim size, o ilişkiyi geride bırakma eğilimine girdiğinizi görüyorum. Ama dediğim gibi bunun bir kısmı da olumlu yöne çekmektir. Fakat çoğunuz için bana öyle geliyor ki bu ilişkiden feragat etme, ilişkiden bazı şeyleri çıkarma, ayıklama şeklinde çalışacaktır. Kupa beşlisiyle evet kartınızın yan yana düşmüş olması ekstra kart yüzünden ortaya çıkmış bir rastlantı gibi görünse de sevgili Başaklar, eminim ki değildir. Ve şimdi bize düşen şey bunu çözmek. Bana öyle geliyor ki siz bu ilişkinizde dediğim gibi çok fazla, yani şu birinci sütununuz çok fazla teklik, bireylik, yalnızlık. Yani ben tek başıma iyiyim zaten, benim başımı niye ağrıtıyorsunuz? Gücüne o kadar hakim ki bu somut, yani bu gündelik hayatımızda ve somut hayatta, Azize kartı da tamamen ruhsal ve zihinsel olarak ve duygusal olarak kendine yetmek ve rahatlık. Bu bir tanrıça kartı, bu da bir adeta bir hanım, yani hani bir arazinin hanımı ya da bir yerin bilmiyorum üst bir kadını gibi düşünelim.
Şimdi sizin bu işte bütün bu canınızı sıkan dalgalı taraftan daha durgun sulara güzel bir şekilde içinizden geçen bazı şeyleri de söylemeden, bakın kendinizi tam olarak ifade ettiğinizi düşünmüyorum. Bir kısmı içinizde kalmış. Söylemeyeyim daha iyi, niye uğraşacağım demişsiniz. Ve yanınıza umutlarınızı da alarak yahut yanınıza daha saf, daha oyuncu ve daha yani içinizdeki çocuğu da alarak öyle söyleyeyim. Bu yola geçmişsiniz Başaklar. İrade siz de kendi isteğinizle yapmışsınız. Ve bu tası tarığı toplayarak ille bir terk etmekten söz etmiyorum. Yani bir tarzı bırakmak, bir samimiyet düzeyini bırakmak, bir tık aşağıya indirgemekten söz ediyorum. Çok büyük çoğunluğunuz için bu kısımda. Ve bütün bunlardan sonra evet bir parça üzüntünüz vardır. Fakat diğer taraftan da özgürleşip rahatladığınızı düşünüyorum Başaklar. Çünkü alt sıramız o kadar iyi ki, o kadar harika ki siz bundan sonra evet demeye yeniden başladığınızda bence şu anda bu okumanızın tam şurasında bir eşik var. Tam şurada bir eşik var. Tüyümü alayım da şuraya koyayım mesela. Şu tam burada bir eşik var. Sanki siz bu kısımdan sonra evet yaptınız ettiniz ve tamam dediniz. Bir parça hayal kırıklığı ve yeni yeni baştan yapılanma ve işte şifalanma süreciniz. İşte ben tek başıma iyiydim fakat yepyeni perspektifler ve ortaya çıkan bütün hengameden sonra bunu bir enerji değişimi olarak görelim hep birlikte şimdi. Kolektif yapalım. Sevgili Başaklar, siz bu üzüntü ve hayal kırıklığından sonra emin olun hayatınızda bu kadar üzülecek bir şey olmayacak. Yani kaybettiğiniz şey düşündüğünüzden az. Bunu kendi içgörünüzle bir parça daha böyle geri plana alarak kendinizi durarak düşünürseniz fark edeceksiniz. Ve bunu buradan kaldırıp yeniden insanlara ve ilişkilerinize evet demeye başladığınızda hayatınıza karmik ilişkilerin gelişini göreceksiniz Başaklar. Hayatınıza girecek, girmeyi bekleyen, geçmişten gelen, bir kısmınız için gerçekten geçmişten gelen çok iyi andığınız vardır. Hepimizin geçmişinde böyle çocukluğunda, gençliğinde böyle içimizi ısıtan çok sevdiğimiz insanlar vardır. Hayatımızdan şimdilik çıkmış. Ya o kişilerden bir ikisinin yahut ruh ailenizden görür görmez ısınacağınız kişilerin geleceğini göreceksiniz. Mesajınız şudur: buradaki bütün bu yapılanmadan sonra evet diyerek bu daveti açmaktır Başaklar. Zaten gidişatımda bunu gösteriyor. İki kartta açıkçası bakın. Görüyor musunuz yolu? Bu şekildedir. Şimdi sizin için bazı tavsiye kartları rica edeceğim. Bakalım sevgili Başakların bütün bu gidişatında onlara ne tavsiye ediliyor?
Huhu, 3 tane geldi bile. Yo, daha fazla geldi. Oh. Değnek ası. Değneklerimde Başaklar kararlısınız ve maşallah enerjinize yani. Hakikaten. Bravo. Kılıç Kralı. Aynen öyle. Tılsım kahyası. Çok güzel. Kılıç onlusu çok tamamladı enerjimizi. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Elimdeki kartı görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Çabuk söyleyin. Bakın düştüğü yere. Aşıklar. Sevgili Başaklar, aranızdan romantik bir ilişkiyle ilişkiyi zihninde tutarak bu okumaya gelenlere sesleniyorum. Evet, sizin aldığınız inisiyatif, sizin başlattığınız, yani buradaki bu başlangıç enerjisi o kadar yüksek ki. Size diyor ki olayı kapat ama olayı kendi içinde de kapat. Yani olayı hayatında kapat bir kere. Bu sağlıksızlık her neyse, romantikler için söylüyorum. Direkt partnerlik için burada olanlara söylüyorum. Sonra diğerine geçeceğim. Evet, geçmişten geleni kapat. Evet de aç, kendini aç ve ondan sonra yeni bir tutkunun ve son derece mantıklı bir kişinin, özellikle de bir kısmınız için hava burçlarından yahut toprak burçlarından olduğunu tahmin ettiğim, son derece aklı mantığı ve serin kanlılığı yerinde olan ve aynı zamanda somut, pratik hayatta çözüm üretmeye çok açık, gayet böyle toprak burcu özelliklerini de bir arada barındıran bir kişinin hayatınıza giriş yapacağını ve sizin bu kişiyle birlikte çivi çiviyi söker derler ya, bu geçmişteki birikimin de iyileşmesine tamamen muvaffak olacağınızı, tamamen o aşamaya geçeceğinizi, çünkü kılıç onlusu bakmayın kartın tatsız çizimlerini, tam bir sonlanmanın üstüne doğan güneşi anlatır her zaman. Buradaki kart bile öyle. Bu gün doğumuna içinizdeki bütün bu birikimi tamamen öldürüp sesini kesmiş ve kendinizi yeniden açmaya, yeniden açmışsınız zaten, girmiş kişi hayatınıza fakat ya girecek. Sonrasında bu defa tamamen yepyeni bir şekilde başlamaya açık bir şekilde geldiğinizi ve bakınız evet kartım, kupa altılısı kartım ve aşıklar kartım. Müthiş. Şimdi gelelim romantik olmayan, yani romantik ilişki olmadan diğer insanlarla, ailesiyle, işte başka sevdikleriyle, dostlarıyla vesaire ya da iş ortamındaki ilişkileriyle bu okumaya gelen başaklarımıza. Sizin için de benzeri söz konusudur. Sizin için de destekçi kişilerin hayatınıza girişi görünmektedir başaklar. Buradaki bu akışta belki yepyeni bir teklif, Belki de yepyeni bir başlangıçta hayatınıza girecek yahut dediğim gibi size aklınızda olmayan çok böyle hareketli, hızlı ve heyecanlı bir teklifle gelecek insanlar olduğunu göreceksiniz. Özellikle Kılıç Kralı motifinde, yani maskülen özelliği yüksek kadın veya erkekler. Bu şekilde bir giriş olacaktır hayatınıza en az bir kişi yahut iki kişi tarafından. Bir diğeri de tılsım kahyası, dediğim gibi para getirisi ve mantıksal getirisi yüksek yahut bir keyif ya da bir yerleşim, işte gayrimenkul olabilir ya da bir meta durumu var. Yani bir toprak, bir madde ile birlikte yine size çok mantıklı, çok akılcı bir teklifle gelecek bir durumun devamında sizin geçmişteki bütün ya işte şöyle olmuştu, böyle olmuştuların iyileşmesine doğru gideceğinizi ve bütün bu güzel teklifle beraber yapacağınız değerlendirmeyle o geçmişteki yükünüzü tamamen enerjisini artık kesip bitirip sıfırlayıp peşinden gerçekten gönlünüzün istediği aşamaya ulaştığınızı göreceksiniz yine Başaklar. Çünkü Aşıklar kartının bir diğer yüzü de her zaman için seçimler ve kalbimizin istekleri ve gönlümüzden geçen sevgi ortamına o nasıl diyeyim, normalde kartın gösterdiği cennet bahçesi ortamına geçiş yapmaktır. Kendi seçimleriyle ve bu şekilde bir akışı göreceksiniz hayatınızda. Sevgili Başaklar, sizin için gördüklerim bu şekilde. Videoyu beğenmeyi, yorumlarınızı aşağıya yazmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Hepinize sevgilerimi yolluyorum ve tekrar görüşmek üzere Başaklar.